Şanlıurfa Barosu Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin Can Atalay hakkında hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasına tepki gösterdi.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyulmamasına ve Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusuna karar verilmesiyle Türkiye hukuk tarihinde görülmemiş bir skandala imza atılmıştır. Hukukçu kimliklerini bırakarak, parti yargısı gibi davranarak anayasal darbe yapan Yargıtay üyeleri derhal görevlerini bırakmalıdırlar.
Düzenlenen basın açıklamasında Şanlıurfa Barosu Başkanı Avukat Abdullah Öncel, barolar olarak hukuka daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Anayasayı yok sayan bu anlayışın değiştirilmesi için tüm kurumlarımız harekete geçmesi gerekir dedi.
Türkiye'de bu hukuk düzeninin devam etmeyeceği açıktır. Göz göre göre anayasayı yok sayan bu anlayışın değiştirilmesi için tüm kurumların harekete geçmesi gerekir. Demokratik birçok eylem illegalleştirilerek birçok siyasetçi ve hak savunucusu susturulmak amacıyla tutuklanmıştır. Geldiğimiz noktada muhalifler için cehennem haline getirilen hak savunuculuğunda Urfa Barosu olarak tüm baroları sorumluluk almaya çağırıyoruz. Hukukçular hukuka sahip çıkmadıkça, yasaların gereğini yapmadıkça, yasalara sahip çıkmaya çalışan, hukukun üstünlüğünü savunan herkes özgürlüğünden mahrum bırakılmaya devam edecektir. Yargının siyasal iktidarın kanatları altında olduğu bugünlerde barolar olarak hukuka daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Yargıtay toplumun seçme hakkını gasp ederek hukuksuz bir düzen oluşturmaya çalışmıştır.
Baro hizmet binasında gerçekleşen basın açıklamasına çok sayıda avukat katılarak destek verdi.
Anayasa madde altı gereği hiçbir organ anayasadan kaynaklanmayan bir yetkiyi kullanmayacağı, kullanamayacağı açıkça ortadadır. Yargıtay'ın veya bir başka mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum deme yetkisi bulunmamaktadır. Böyle bir karar ile anayasanın hükümlerini açıkça tanımadığını göstermiştir Yargıtay. Keyfi hukuk düzenleriyle üst mahkemenin kararına uymamakla yetinmeyip suç duyurusunda bulunma hukuksuzluğunu gösteren Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi üyeleri hakkında soruşturma ivedilikle başlatılmalıdır.